Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Diyarbakır'dan seslenmekteyiz. Mega Aritmetik'in konuğu olduk. Yanımızda eğitim koordinatörümüz Gülnur Hanım bulunmakta. Bakalım sektörleri sunmuş olduğu eğitim hizmetiyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülnur Hanım. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Tabii ki. Ben Gülnur Özyürek, 27 yaşındayım. Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunuyum. 5 yıldır eğitim sektöründeyim. 1,5 yıldır da eşimle beraber Diyarbakır Mega Aritmetik Dahi Çocuk Merkezi'ni işletmekteyiz.
Evet.
Diyarbakır'a Mega Aritmetik kazandıran bizleriz. Ve şu anda da çalışmalarımız büyük bir heyecanla devam etmektedir.
Evet, büyük bir heyecanla devam ediyor. Bizler de karşılaştık. Öncelikle Diyarbakır Mega Aritmetik'i tanımak istiyorum. Burada sunulan eğitim hizmeti nedir çocuklar adına?
Tabii ki şimdi bizler biliyorsunuz ki yakın zamanda gelecek yüzyıl beyin çağı olarak ilan edildi. Avrupa'da, Orta Asya'da, Amerika'da birçok ülkede eğitim formlarında değişiklikler oldu. Beyin çağına yönelik eğitim formları gelmeye başladı. Tabii buna istisnaden artık bildiğimiz anlamda salt matematik ya da bir dil eğitimi ya da fen ve teknoloji gibi alanlarda yürütülecek olan eğitimlerden bahsedilmiyor. Şunu anladı insanlar artık. Teknoloji gün geçtikçe insanları hapsetmekte. Bu teknolojiye karşı durabilecek tek şey güçlü beyinlerdir. Bunun için de beyinlerin eğitilmesi gerekiyor. Eğitilmiş bir beyin kendini ifade edebilir, yaratıcı olabilir. Her an her yerde farklı düşünebilir, farklı yorum yapabilir ve üretime geçebilir.
Aslında vücudumuzun zaten %90'ını, %98'ini beynimiz yönetmekte.
Kesinlikle.
Geri kalan %2'sini zaten organlarımız yönetiyor. Biraz da buna bağlı olarak da bu beynin her zaman gelişmeye ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Çocuk yaştan itibaren ne kadar gelişirse gelecekte, yetişkinlikte, yaşlılıkta beyin o kadar kuvvetli olmakta. Evet, ben biraz mental aritmetiğe değinmek istiyorum. Mega mental aritmetik biliyoruz ki Melik Duyar tarafından bizlere kazandırıldı ve devam etmekte.
Evet.
Her yerin temsilcisi olarak Diyarbakır'ın temsilcisi de sizlersiniz.
Evet.
Mental aritmetik adına nasıl bir hizmet vermekteyiz? Daha sonraki eğitimlerimize de değineceğiz.
Tabii ki. Şimdi Mega Mental Aritmetik temel anlamda 4 ile 12 yaş arasını içeren bir eğitim programıdır. Bu eğitimde çocuklarımıza aritmetiğin 4 işlemi eşliğinde toplama, çıkarma, çarpma, bölme eşliğinde çeşitli tekniklerle aritmetik becerisi kazandırılmaktadır. Tabii amaç burada salt aritmetik işlemleri yapabilmesi değil çocuğun. Bu işlemleri yaparken gerçekleştirmiş olduğu düşünsel süreçler çok önemli. Çocuk bu süreçte beynin sağ ve sol lobunu aynı anda çalıştırmaktadır. Beynin sağ ve sol lobu aynı anda çalıştığı andan itibaren beyin normal etkinliğini çok çok fazlasıyla ortaya koymaktadır.
Şimdi özellikle 4 yaştan başlayan süreçte beyin esnektir. Yani bu esnek olan beyni ne kadar eğitirseniz 12 yaşından sonra birey hayatını o şekilde devam edecektir. 12 yaşından sonra aldığı eğitim ya da herhangi bir öğrenmesi sadece o güne kadar sahip olduğu beyne yüklenmiş bir bilgi olarak kalacaktır. Bizler de bu aralıkta bu eğitimin sunmuş olduğu özel kazanımlarla çocuklarımızı gelecek yüzyıllara hazırlamak istiyoruz. Şimdi bu eğitimi alan çocukta neler gerçekleşiyor? Bir kez konsantrasyon problemi tamamen ortadan kalkıyor. Bu eğitim verdikçe kesinlikle hani bunun %100 kanıtlandığını gördük. Odaklanma probleminin giderildiğini, dikkat dağınıklığının önlendiğini bizzat görüyoruz. Zaten insanlar da çocuklarını eğitim aldırdıktan sonra bu sonuçları görmeye başladıkça hani tek bir çocuğunu gönderen aile artık kardeşlerini de diğer çocukları da göndermeye başladılar. Bu anlamda güzel gelişmeler oluyor.
Mental aritmetik aslında düşündüğümüzde çocuğun sadece matematiksel ya da sayısal zekasını geliştirmiyor, hayatındaki olumsuzlukları da bir kenara atmakta.
Kesinlikle çünkü evet.
Vurgulamış olduğunuz odak noktasında çocuğun tamamen sosyal hayatında daha pozitif hale gelmesini, daha zihinsel ve beyinsel olarak düşünmesini sağlıyor.
Kesinlikle. Şimdi toplumlarımızda şöyle bir yanlış algı söz konusu. Hani biz matematik becerisini bütün becerilerin üstünde sayarız. Halbuki matematik becerisi, matematiksel zeka ya da genel anlamda sayısal zeka sadece beynin sol lobunda bulunmaktadır.
Evet.
Hatta okuldaki bütün öğrenmeler sol lobdadır. Sağ lob var, bunun hiçbir şekilde farkında değil. Sağ lob nedir? Sanatsal, farklı düşünebilen yapıların olduğu, renklerin olduğu, aslında yaratıcılığın temelinin olduğu lobdur. Siz bu iki lobu aynı anda kullandığınızda, yani bugün geçmiş yüzyıllarda, bugünlerde olan yani bize ürünler ortaya koyan dahilerin hepsi beynin iki lobunu dengeli kullandığı için bugün dahi olabilmişlerdir.
O zaman Gülnur Hanım, yani biz insan olarak beynimizin sol tarafını kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Sağ tarafı her zaman bir noktada durmakta. Ve biz mental aritmetik adına aldığımız eğitimle sağ tarafını da çalıştırmaktayız.
Kesinlikle evet. Şimdi beynin sağ lobunu da sadece baskın olarak kullananlar var, sol lobunda, ama genel anlamda bu toplumlarda sol lob baskındır.
Sol.
Çünkü eğitimlerimiz bize bunu öğretti. Hep sol lobu geliştirmeye dönüktü. Aslında sağ lob unutuldu. Şimdi ikisini nasıl dengelerseniz o kadar güzel sonuçlarla karşı karşıya kalırsınız. Mental aritmetik de bunun için çok iyi bir araç.
Evet, mental aritmetiği çok güzel ifade ettiniz. Vermiş olduğunuz diğer eğitim hizmetlerinden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten çocuğun hayatında ciddi boyutta fayda sağlamakta. Onlardan da biraz bahsedelim, izleyicilerimizi bilinçlendirelim.
Tabii ki mental aritmetik kadar önemli olan eğitimlerimiz de söz konusu. Bunlar nelerdir? Sırasıyla saymam gerekirse mantık eğitimi. Mantık eğitiminde çeşitli eğitim araç ve gereçlerle çocuklarımıza mantıksal düşünme sürecini kazandırıyoruz. Çocuklarımız 4 yaştan itibaren bu eğitime tabi oluyorlar. Bu eğitimle birlikte 3 boyutlu düşünebilmeyi, Bir olayı mantıksal yorumlayabilmeyi, ağızda çıkan cümleyi mantıksal olarak ifade edebilmeyi öğrenmektedir. Yani bizler bu eğitimi alabilmek için liseyi beklememize gerek yok. Çünkü beyin bunun için 4 yaştan itibaren müsait. Siz o yaştan itibaren çocuğa bu eğitimi verirseniz çocuk için bazı şeylerin temelleri erkenden atılmış olur.
Atılmış olmakta.
Yani lisede artık ezbere geçer. Çünkü yaş artık 12'yi devirmiştir. Ergenlik çağına girmiştir. Beyin esnekliğini yitirmiştir. Bizim amacımız da erken yaşta bunu gerçekleştirmektedir. Mantık eğitimi ayrıca hani çocuklar için çok keyifli bir eğitimdir. Çocuklar
Nasıl bir program uygulanmakta ki eğitim hani daha zevkli hale ve eğlenceli hale gelmekte?
ya inanın hani bizler mantık eğitimini verince çocuklarımızın bir saatlik dersinden sonra ağladığını görüyoruz. Hani ben devam etmek istiyorum. Hani ben bu eğitime gerçekten çünkü çok keyiflidir.
Oh, çok güzel
Çocuk evet üç boyutlu nesneleri bir araya getirebiliyor, kendisi yaratabiliyor, dokunarak her şeyden önce somut nesnelerle gerçekleştiriyor ve keyif alıyor.
bir durum.
Hani bunun keyfi bambaşka oluyor çocuklar için.
Bunlara göre araç gereçlerimiz bulunuyor o zaman eğitim alanında kullanılan.
Tabii araç gereci. Tabii ki. 12 farklı eğitim araç ve gereci vardır bu eğitimin.
Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii yani çocuk küpler, çeşitli geometrik şekiller, iç içe geçmiş bazı materyallerle birlikte verilen kitaplar önlerine verilir. Kitaplarda 3 boyutlu resimler vardır.
Mantık eğitiminde uygulanan sistem.
Evet. Aynen öyle. O üç boyutlu sistemde gerekeni o anda belli bir süreler içerisinde çocuk gerçekleştiriyor. Tabii bunu hem biraz yarış havasında, biraz da yüksek konsantrasyon gerektirdiği için çocuklar inanılmaz bir şekilde kendine verebiliyorlar. Ayrıca onu takip eden üç çeşit kitap vardır. Bir yaratıcı düşünme, iki düşünsel beceriler, üç de farklı düşünebilme yöntemini içermektedir. Çocuklar bu eğitim araçlarıyla belli bir noktaya gelir. O noktadan sonra bu kitapları yapabilme becerisi kazandırır. Bu kitaplarda da çeşitli yaratıcı problemler ortaya atılır. Çocuklar bunlara çözüm bulmaya çalışır.
Çözüm odaklı o zaman.
Evet, çözüm odaklı. Kesinlikle.
Mantık eğitimi çözüm odaklı.
Çözüm odaklı.
Çocuğun hayatına hem hırsı hem çözüm odaklı olarak bir şeyler kazandırmakta.
Kesinlikle.
Diğer eğitim dallarımız peki birbiriyle bağlantılı zaten bunların hepsi.
Tabii ki, tabii bu eğitim mesela mantık eğitimini almayan bir öğrencimiz asla felsefe eğitimimizi alamaz. Hepsi bağlantılıdır, adım adım.
Felsefe eğitimi çok önemli bir nokta.
Evet. Evet, felsefe eğitimine çok önem veriyoruz her şeyden önce. Şimdi Türkiye'de tabii bu tür eğitimler zamanla geri plana itildi maalesef ama Avrupa'da bugün 4 yaştan itibaren felsefe eğitimi veriliyor çocuklarımıza. Bizler de çeşitli örnek problem olayları seçeriz. Bu olaylar içerisinde çocuk soru sormayı öğrenir. Kendi kendine soru sormayı öğrenir. Şimdi soru soramayan bir toplum asla düşünemez. Biz de düşündürebilmek adına soru sormayı öğretiyoruz. Soru sorabilmesi için de felsefe eğitimi şarttır. Bu şekilde işleniyor ve felsefe eğitimi 2 senelik eğitim programımızın son kurunda yer almaktadır. Çünkü çocuk artık belli bir kademe atlatmıştır.
Belli bir düzeye geldiğinden dolayı
Evet, belli bir düzeye gelmiştir ve o düzeyde o eğitimi gerçekleştirebilmektedir.
Bununla beraber bizim çok önem verdiğimiz eğitimlerden biri de bizim kendi menşeli bir eğitimimizdir. Resim düşün egzersizlerimiz vardır. Resim düşün çok önemsediğim bir eğitimdir. Özellikle Hacettepe'de eğitim alınca orada sanat tarihi okuyan bir arkadaşım vardı. Mercan arkadaşım, kulakları çınlasın. Onların o resimleri yorumlarkenki amaçları, hedeflerine baktığım zaman o zaman şey demiştim. Bir gün muhakkak bunu eğitime kanalize edeceğim diye. Ve öyle bir fırsatı bulduk. En çok ilgi gören eğitimlerimizden biridir. Örneğin Salvador Dali'nin Zamanın Akışı'nın tablosunu yansıtırız. Çocuklar bunları derinlemesine inceler. Renklerle objeler arasındaki ilişkiler, o dönemde anlatılmak istenen nedir? Size bıraktığı izlenimler. Ama bunları çocuklar, hani 4 yaşındaki bir çocuğun bunu sorguladığını düşünün. Zaten 12 yaşındaki çocuk için bambaşka bir süreçtir.
Çok önemli bir nokta, tamamen görsel olarak beyinle bağlantı kuruyor ve dilden dökülen her şey neyse çocuğun iç dünyasını ifade ediyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Hem dilsel zekayı hem de uzamsal zekayı geliştiren bir süreçtir.
Görsel, dilsel ve beyinsel zekayı tamamen 3 noktada birleştiriyor.
Evet. Evet, çünkü onun olmadığı bir eğitim eksik bir eğitimdir. Çünkü siz çocuğa mantık eğitimi veriyorsunuz, işte mental aritmetik eğitimi veriyorsunuz. Örneğin çocuğa konsantrasyonu kazandırdınız. İşte dikkati kazandırdınız.
Çok önemli.
Ama yorum yapabilme becerisini kazandıramazsanız o zaman bir anlamı yok tek başına. O yüzden bu eğitimde bu açığı kapatan, evet, kesinlikle çok önemlidir.
Bu noktada da görsel eğitim ön plana çıkmakta.
Hem çocuklarımız dünya tarihindeki önemli ressamları, hem yerel ressamları hem de dünya çapında. Evet, kesinlikle.
Kültürel açıdan da gelişmekte çocuk. Çünkü küçük yaşta hani Türkiye, dünya çapında tanınmış insanları benimseyerek büyümekteler bu anlamda. Biraz da ben bulunduğumuz şubeden bahsetmek istiyorum. Burası kaç metrekarelik alan ve kaç sınıftan oluşmakta?
Burası 300 metrekare. Bizim Diyarbakır'da iki tane şubemiz var. Birisi Diclekent Şubesi. Diclekent villalarında buradaki eğitimin aynısını orada da yürütmekteyiz. Diğeri de ofis şubesi olarak geçiyor.
Kaç sınıfımız var peki iki şubemizde toplam?
Toplam 12 sınıfımız var. 300 tane öğrencimiz vardır. Diyarbakır halkı bu eğitime büyük bir ilgi göstermektedir. Ayrıca bir özel kolejde de özel sınıfımız açıldı. O özel kolejde de eğitim veriyoruz.
Çok güzel.
İlgi gördüğü için.
Tabii ki bu anlamda uzman kadromuz vardır.
Kesinlikle.
Eğitimcilerimiz bulunmakta. Biraz da onlardan bahsedelim. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Biz 15 kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz. Şimdi daha demin saydığım derslerin yanında birkaç eğitimimiz daha var. Onlardan da bahsedeyim. Sonra personelin hangi eğitimleri verdiğinden bahsedebiliriz.
Evet. Tabii ki bölümlerimizden bahsedin.
Evet. Şimdi bizim robotik eğitimimiz var.
Teknoloji çağına şu anda ayak uydurması gerekiyor.
Ayak uydurmak durumundayız.
Evet, ayak uydurmak gerekiyor. Biz şunu anladık teknoloji çağında bugüne kadar. İşte bir bilgisayar alırım. Bilgisayarda işte internete girerim, işte bir şeyler araştırırım. Teknolojiyi bununla sınırlandırdık. Ya da telefonda müzik dinlemek ya da başka şekilde hep böyle algıladık. Ya da bir bilgiyi araştırırken kopyala yapıştırla bugüne kadar geldik. Şimdi amaç çocuk teknolojiyi anlasın. Teknolojiyi anladıktan sonra onu üretecek hale gelsin. Bizler de çeşitli materyallerle, elektrik, elektronik devrelerle çocuklara robot yapmayı öğretiyoruz. Çocuklar tamamen kendileri üretiyorlar. Bunu da Diyarbakır'a getiren ilk biziz. Hatta Türkiye'nin de birçok yerinde yeni yeni başlamaktadır. Umarım her tarafa yayılır. Çok önemli bir eğitimdir. Özellikle uzak doğu ülkelerinde bunlar çok yaygındır. Yerel mahallelerde bile adamlar robotik yarışmalar düzenliyorlar. Bizlere ise yeni yeni girdi.
Peki çocuğun hayatında ne gibi faydası var robotik eğitimin?
Şimdi robotik eğitim bir kere kullandığı teknolojinin esiri olmaması adına çok önemli. Çünkü teknolojiyi kendisinin yönlendirdiğini görüyor çocuk. Yani aslında bir insan üretimi olduğunu görüyor. Salt bir hani karşısına geçilecek ya da sürekli kullanacak bir alet olarak algılamıyor teknolojiyi artık. Çocuk o hani parasıyla aldığı robotlar ya da ne bileyim günlük çamaşır makinesi, buzdolabı ya da bilgisayar gibi ürünleri de aslında kendisinin de yapabileceğini görüyor. Yani üretiyor. Üretebilme becerisi kazandırıyor.
Tamamen mesleki açıdan eğitim kazandırıyorsunuz küçük yaştan çocuğa.
Kesinlikle. Çocuklarımız ilgili bir de bu dönemde bu tür şeylere ilgili, bu da ayrıca keyif veriyor onlara. Yani kendi kendine üretmeye başlayan çocuklarımız var. Özellikle geçen gün oldu bir olay. Bunu örnek vereyim. Ali Bulut Aydın diye bir öğrencimiz var. 4 yaşında, 4,5 yaşında şu anda. Sürekli banyonun sıcaklığı konusunda şikayeti oluyormuş. Düşünmüş, taşınmış bir banyo termometresi yapmaya karar vermiş. Ondan sonra çeşitli kutuları, aletleri bir araya getirerekten kendince bir termometre yapmış. Bu müthiş bir sonuçtur.
4 yaşında.
Yani evet, 4 yaşında bir çocuk bunu yapabiliyor.
Gerçekten çok hoş bir şey. Çünkü el becerisi gelişiyor. El becerisiyle beraber zeka becerisini ortaya döküyor.
Bir de bir probleme, aslında en önemlisi bir probleme çözüm arayışına giriyor. Bu çok önemli. Bu da bu tür eğitimlerin en basit sonucudur açıkçası. Robotik eğitimle birlikte bizim satranç eğitimlerimiz var. Satrancı biliyorsunuz yüzyıllardır strateji oyundur.
En önemli.
Evet, çok önemli bir oyundur. Çocuklarda müthiş bir şekilde beyin egzersizi yapmasına sebep oluyor. Sabrı geliştiriyor. İnsanlara, insani ilişkileri olumlu anlamda pekiştiriyor. Çünkü karşınızda biri var ve bu biriyle saygı çerçevesinde oyun oynuyorsunuz.
Hem de evet, başarma duygusu var ve bunu metanetle gidebilmeyi öğreniyor.
Başarmak.
Bu çok önemlidir. Hangi yaşta olursa olsun satranç eğitimi çocuklar için, yetişkinler için çok önemlidir. Ve yakın zamanda eğitimimize kanalize olacak olan bir Go oyunumuz var biliyorsunuz. Çin satrancı çok önemlidir. Onu kanalize edeceğiz. Uzay sınıflarımız olacaktır.
Evet, en merak ettiğim nokta uzay sınıfı nedir?
Evet. Uzay sınıfı.
Nasıl bir ders işlenmektedir?
Şimdi uzay sınıfında ama portatif çadırlar vardır, uzay çadırları. Çocuklarımız bu şu anda dünyanın hemen hemen her ülkesinde, Türkiye'de de birçok büyük şehirde uygulanmaya başlandı bu. Çadırın içerisinde 3 boyutlu evrenle ilgili görüntüler var. Örneğin güneş sistemi ile bildiğiniz gerçek görüntüler. Bu görüntüleri sesli, 3 boyutlu bir şekilde çocuklar o çadırın içinde görebiliyorlar. Yani ulaşamadığı evrene çok yakın bir mesafede izleyebiliyor, hem öğrenip hem eğleniyor. Aslında tiyatral bir gösterim gibidir. O tür sınıflarımızı kuracağız. Ve bilim müzesi oluşturacağız yakın zamanda çocuklarımızla beraber. Bilim müzesinde kastımız da biyoloji, fizik ve kimya konularını içeren bir takım malzemelerimizle bilim müzesi kuracağız. Bu da önümüzdeki Eylül döneminden itibaren işleyişe geçecektir. Eğitimlerimiz yani bununla bitmiyor tabii ki.
Devamı geliyor, evet.
<laughs> Evet, sudoku, anagram eğitimleri, hızlı okuma yetişkinler için özellikle 12 yaş sonrası için.
<laughs> Hızlı okuma. Sadece çocuklara mega Mental Aritmetik adına hizmet vermiyoruz. Mental aritmetik diyoruz ama birçok eğitim bulunmakta. Bu eğitimin yanı sıra yetişkinlere de hizmet sunmaktasınız.
Tabii mega hafıza eğitim programları vardır bünyemizde. Bunlar hızlı okuma, fotoğrafik hafıza, mega matematik ve beyin etkin kullanma eğitimleri olarak geçmektedir.
Yetişkinlerdeki faydası nedir bu eğitimlerin? Biraz da ondan bahsedelim.
Şimdi yetişkinlerdeki faydası şu şekilde sıralanabilir. Hızlı okuma şimdi günümüz dünyasında herkesin ihtiyaç duyduğu bir eğitimdir. Hızlı okuma şu kısıtlı zaman dilimlerinde yapmamız gereken birçok okumaları, birçok plan ya da dosyayı hazırlamak için çok önemli bir eğitimdir. Kişiler aldığı eğitimle birlikte normal okuma hızlarını 3 kat arttırmaktadır ve düzenli egzersizlerle birlikte bu artış sürekli olmaktadır. Ama en önemlisi de mega hafızanın hızlı okumasının en önemli yanı anlayarak okumadır. Yani piyasadaki sıradan hızlı okuma eğitimlerinden çok farklıdır. Kişi gerçekten de aldığı eğitimle birlikte zamanla anlayarak hızlı okuyabilmektedir. Hızlı okuyarak anladığı gibi beyin haritaları tekniğini de öğrenip Herhangi bir toplantıda ya da herhangi bir durum karşısında, herhangi bir ders çalışma durumunda öğrendiği ya da duyduğu bilgileri hafızada tutabilmeyi öğreniyor bu şekilde. Ayrıca bunu hızlı okumayı da uyguluyor.
Hafızada tutabilmeyi öğreniyor dedik. Şu noktaya değinmek istiyorum. Eşiniz hafıza şampiyonu.
Evet. Evet, Erdal Akgündüz.
Belgesinde görüyoruz orada kazanmış olduğu. Biraz da bundan bahsedelim.
Evet, 2012 yılında eşim Erdal Bey Türkiye Hafıza Şampiyonası'nda yani uzun bir sürede sürekli 7 yıldır birinciliği elde eden birini
7 yıldır birinciliği elde eden birini geçiyor.
yeni girdi zaten ve kısa süre.
Geçen sene 2012'de katıldı ve kazandı.
Evet, kısa 5 aylık bir, 5 aylık bir hazırlık sürecinden sonra müthiş bir çıkış yaptı zaten. Ve İskambil kartları bölümünde hafıza şampiyonu oldu. 52 tane kartı bir dakika gibi kısa sürede akılda tutup, hafızada tutup direkt olduğu gibi ya da karışık bir şekilde sıralayabiliyordu. Ayrıca çarpma alanında da Türkiye üçüncüsü oldu. Eşimle beraber tabii ki bizim bir takım başarılarımız daha var. Bunlardan biri Türkiye'de kendi yaş kategorisinde Baran Kılavuz adlı öğrencimiz 6 yaşında. Türkiye üçüncüsü oldu. Cem Fatih Önder de Türkiye'yi Dünya Olimpiyatlarında temsil etti. Ayrıca biz bir de bir ilki gerçekleştirdik. Dünya genelinde de ilk yerel olimpiyatı gerçekleştirdik Türkiye'de. Yakın zamanda Melik Safi Duyar'ın da katılımıyla Aralık ayında bir olimpiyat gerçekleştirdik. 350 öğrenci katıldı. Müthiş bir kalabalıktı. Ailelerle, velilerle birlikte. O yarışmada da çeşitli ödüllendirmeler yapıldı. Hakkı Ergün de Diyarbakır şampiyonu oldu. O da ayrı bir heyecandı bizim adımıza. Umarım başarılarımız devam edecektir. Bunun için çaba sarf ediyorum.
Ben de umarım başarılarınızın devamı gelir ve biz de sizlerle tekrardan muhabbet, sohbet etme gereği duyarız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ciddi boyutta çünkü başarılar kazandırmışsınız hem öğrencilerimiz adına hem de eşinizle beraber, eşiniz de burayı yönetmekte. Birbirinizin desteğiyle ilerliyorsunuz. Şunu da öğrenmek istiyorum. Ailelere vermiş olduğunuz eğitimle ilgili buradan bilinçlendirmek adına neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizler eğitim sürecinde zaten ailelerimizle bir arada gidiyoruz. Çocuklarımızı eğitirken ailelerimizi de eğitiyoruz. Aile eğitim paketlerimiz de oluyor bu süreçte. Aile olmadan hiçbir şekilde bir eğitim tamamen sonuçlanamaz. Ailelerimize şunu söyleyebilirim. Bir kez artık çağımız farklı bir çağ. Çocuklarımıza katabileceğimiz en önemli şey beyin gelişimini sağlamaktır. Beyin gelişimi için de bu saydığım mega hafıza çoklu beyin egzersizleri programını alınması çocuklarımız için en büyük hediyedir. Yani onlara verebileceğimiz en büyük hediyedir. Bu anlamda bu eğitimleri aldırmalarını öneriyoruz. Bunu etrafında birçok örnekle görebilirler. Gerek okullarda öğretmenlerden aldığımız dönütlerle, gerekse çocuklarımızın tepkilerinden dolayı Bu eğitimin sonucuna inanıyoruz. Hani klasik anlamda size şu kadar IQ oranında bir artış olabilir gibi bir cümle sarf etmek zaten bilimselliğe tamamen terstir. Ama giderek gelişen çocuklar, kendini fark eden, farkındalığı kazanan, iletişim becerisi gelişmiş, yorum yapabilen, düşünebilen, kendi kendine ders çalışabilen, kendi kendini ifade edebilen çocukları yetiştiriyoruz. Çocuklar için bu alanların çok önemli olduğuna inanıyoruz. Ve bu alanlara yönelmeleri çocuklar için önemlidir. Bu şekilde.
En önemli nokta da bu zaten.
Evet, evet, evet.
Alınmış eğitimden farklı bir eğitim bulunmakta. Çocuğun hem sosyal yaşamını hem beyinsel olarak zekasını geliştirmeyi sağlıyor.
Evet.
Ailelerimizi bilinçlendirelim buradan. Mega aritmetik biliyorsunuz ki artık Türkiye genelinde ve dünya genelinde çok yaygınlaştı. Diyarbakır Mega Aritmetik'i onlardan ayıran en önemli özellik tabii ki başarıları. Farklı eğitim sistemi ve farklı olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim için bir kez bütün mega aritmetik kurumları bir bütünün parçası. Bizler de bu bütünün bir parçası olan Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'daki yerel koşulları ve sonuçları değerlendirip hangi eğitimlerin daha alınması gerektiğine dair bir takım planlamalardan sonra çeşitli eğitimleri aktardık. Hakikaten bir eğitimin eksikliği bir kazanımın eksikliği anlamına geliyor. Farklılık olarak da bizler gelişen çağa ayak uyduruyoruz. Yenilenen eğitimlerimizle, yenilenen materyallerimizle, sürekli yenilenen kadrolarımızla birlikte farklı olduğumuzu düşünüyoruz. Amacımız çocuklarımıza gerçek sonucu kazandıracak, gelişi güzel, literatürde geçen o klasik teorik cümlelerle değil de sonuçlarını gördüğümüz eğitimleri gerçekleştirmek ve biz bu sonuçları gördükçe de mutlu oluyoruz. Bu sonuçların en önemli kazanımı da giderek kayıt oranlarımızdaki küçük yaş grubunun artmasıdır. Çok kritik bir yaş dönemi.
Evet, 300'e yakın öğrencimiz bulunmakta.
300'e ve bunun hemen hemen yarıya yakını 4 yaş grubudur. Çünkü hani belki birçok anaokulu bize kızıyordur. Hani size gelen çocuklar kayıtlarını alıyorlar diye. Çünkü bize gelen çocuk dolu dolu ayrılıyor. Hani hiçbir geleneksel eğitime ihtiyacı olmuyor. İşin ilginç tarafı gelen çocuk okuma yazmayı da öğreniyor. Çünkü onun da olduğu bir eğitim programı bünyemizde bulunmaktadır.
Çok güzel diyorum. Son olarak bize ve izleyicilerimize Diyarbakır Mega Aritmetik adına neler söylemek istersiniz?
Her şeyden önce teşekkür ediyorum bize kendimizi ifade etme şansı tanıdığınız için.
Bizler teşekkür ediyoruz konuk ettiğiniz için, başarılarınızı beraber gördüğümüz için diyoruz. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum Gülnur Hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eşinizin de başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Uzun yıllar sizinle olur Diyarbakır'da çocukları eğittikçe gerçekten kazandırdıklarınızla beraber kazanmış olduğunuz aileler, öğrenciler ciddi boyutta herkese yarar sağlamakta.
Evet.
Ailelerimiz mutlu, onlar mutlu olduğu için bizler de çok mutluyuz. En önemli çıktılarımız çocuklarımız. Gelecekte önemli mevkilere gelen çocuklarımızı gördükçe gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Diyarbakır'dan seslendik. Diyarbakır Mega Mental Aritmetik'in konuğuyduk. Aileler bilinçlensin istedik ve Günnur Hanım gerekli bilgileri aktardı. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.